Evet dostlarım, bir önceki videomuzdan kalan kısmı şu an devam ediyorum. İkinci part olarak düşünün bunu. O kısma devam edeceğim. Şimdi ne oldu bilmiyorum. En son birkaç batarya falan bulmuşlardı. Hatta bir devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. En son 3 tane batarya, 4 tane batarya bulmaları gerekiyordu. 3 tanesini bulmuşlardı. Şimdi bir tane batarya... Ooo! Dogday gene kızlara saldırıyor. Hayır! Kaçın kaçın. Abi bir şeye bastı. Chicken chicken. Ha, Dogday'in elleri de çok uzun ha. <laughs> Neyse. En son 4 tane batarya bulmaları gerekiyordu arkadaşlar. 3 tanesini bulmuşlardı. Aa, 4.'yü de buldular. Bataryaların hepsini bu çocuk buldu arkadaşlar. 4.'yü de buldum diyor. Birinciyi de sen buldun zaten. İkinciyi de, üçüncüyü de, dördüncüyü de. Hepsini de bu çocuk buldu. Şimdi 4. bataryayı da kabloya takıyor. Her şeyi yaptım diyor. Tamam. Tamam, çözdü. Yakınlar temiz diyor. Yakın çevre temiz diyor. Şimdi arkadaşlar tek bulmaları gereken şey 3 tane de blok, 3 tane de blok bulmaları gerekiyordu. Bir tane bloğu yerleştirdiler arkadaşlar. F harfini yerleştirdiler. Şimdi 2 tane daha blok bulmaları gerekiyor. O 2 tane bloğu da bulup, aa, buldular. N harfi. N harfini buldular. Şimdi onu, aa, gene dogday geldi. Dogday onları hiç rahat bırakmıyor arkadaşlar. Şimdi 2 tane daha blok bulmaları gerekiyor. Daha doğrusu bir tanesini bulmuşlar. N harfini bulmuşlar. N harfinde şimdi bloğu koymaları gereken yere koymaları gerekiyor. Yani bir tane... Aa, geliyor dogday gene. Kaçın. Aa, nasıl kovalıyor bak bak. Ana, kaçın kaçın kaçın. Aa, düştü kız. Kızı yakaladı. Aa. Çocuk da düştü. Aptal top diyor. Neler oluyor? Ben gerçekten anlamadım. Bir şeyler oluyor ama neler oluyor anlamadım. Aa, basket atmaya çalıştı. O top oradan girmez ki. Kabum kabum. Aa, kafasına TNT fırlattı. Çok garip ya. Ne oluyor şimdi? Bunlar yerde sürükleniyor. Bir yere düştü. Bacağını incitti herhalde. Ha, öldüğümü sandı ama diyor ben ölmemiştim diyor. Şaka yaptım diyor. <laughs> Bayılma numarası yapmış arkadaşlar. Tamam. Öleceğiz öleceğiz diyor. Tamam. Bloğa geri döneceğim. Bulduğum bloğa geri döneceğim diyor da sen F harfini bulmuştun. F harfini kızlar yerleştirdi zaten bir önceki videoda. The Hour of Joy. Ben de bilmiyorum what does mean, yani bilmiyorum. Ne anlama geldiğini soruyor da ben de bilmiyorum. Aa, kızlar N harfini neye yerleştiriyor şu an? Hop, yerleştirdi. Son bir tane blok kaldı arkadaşlar. Aa, çocuk bloğu da buldu. Oğlum bu çocuk ne çok şey buldu. 4 tane batarya buldu. Bir tane blok buldu. Tamam, bloğu buldu. Peki bloğu koyacağınız yeri buldunuz mu? Aa bak dedim, kızlar yapmıştı. Benim bulduğum bloğu şey yapmışlar. Lexi yapmıştı diyor. Ay, Lexi ölmüştü bir önceki videoda. <laughs> Lexi bir önceki videoda ölmüştü arkadaşlar. Onu izlemediyseniz izleyin. Bir önceki videoda Lexi'yi öldürdüler. Neyse. Şimdi adamın bulduğu <laughs> bloğu kızlar yerleştirdi. Bataryaları yerleştirdiler. Kızlar ikinci bloğu da yerleştirdi. Çocuk diğer bloğu da buldu. Sadece dogday saldırıyor şu an çocuğa. Sadece bloğu nereye, hangi plakaya koyacaklarını bulamadılar. Yani nereye bloğu bir yere yerleştirmeleri gerekiyor ya, onu bulamadılar. Adam bir maske buldu, maskeyi taktı. Let's go diyor. Hadi gidelim. Güvenlik. Önce güvenlik diyor. Maskeyi taktı. Ne oldu bilmiyorum.
Aa. Aa, çocuk öldü. Çocuk oyun dışı kaldı. Arkadaşlar çocuk oyun dışı kaldı. Çocuk bayıldı. Baksanıza bloğun üstünde kaldı çocuk, şu an bayıldı.
We need to go the
Dogday onu halletti. Dogday yendi çocuğu.
I'm not going that way.
3 kişi kaldılar. Bu adam ve 2 kız kaldılar. Bakalım ne olacak.
Lana, I just noticed something at the escape door. Take a look.
Bir şey fark etmiş. Kaçış kapısının orada.
There's a new pole. What is that?
Bir direk, yeni bir direk var diyor. Bu ne diyor?
Wait! Is it like that thing where you have to wrap around?
Ne? Güç elde etmek için etrafını sarmamız gereken bir şey falan dedi.
You're right. We also need
Yani öyle tam öyle bir şey demedi de ben o kadar anlayabildim.
close finish.
Güç, o top güç veriyormuş arkadaşlar. Etrafında durursak onlara güç veriyormuş. Evet, toparlayabildim Türkçesini. <laughs> Neyse, Dogday gene bir yuvarlandı. Dogday çok düşüyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Dogday sanırım yürümeyi bilmiyor. Yorumlara yazar mısınız? Dogday sürekli düşüyor.
I got the battery.
Pil buldu. Bir tane daha batarya buldu da.
Something just said asparagus.
4 tane batarya bulmaları gerekiyor. 4 tane buldular ve kablolara bağladılar zaten.
If you don't eat your vegetables, you'll end up
Neden bir tane daha batarya çıktı şimdi?
Subscribe, please, is what I say.
Onu anlamadım. Subscribe diyor. Siz de abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Let's go take out what Catnap was watching.
Tamam.
Let's go check it out. Who do you think that was?
Ne oldu? Bir şey kontrol edeceklermiş. Joy'muş sanırım bu.
Pulley.
Ha, onun adını soruyorlar.
I found Logan. Let's go revive him.
Logan'ı bulmuş. Logan hangisi? Aa, ölü olan çocuk.
We don't need Logan.
<laughs> Aa! Çocuk ölmüş. Çocuğu kurtarın.
Wait, Logan, are you alive?
Hayatta mısın diyor.
Wait, were you playing dead?
Tamam, çocuk hayatta arkadaşlar. Çocuk uyandı. Merhaba. Çocuğu uyandırmayı başardılar ama kamerası nerede çocuğun? Aa, plak arkada değil mi?
Okay, Lana, you got this. You're really strong.
Plak arkada, evet.
And he is.
Çocuk tam yerleştirecekken Dogday onu öldürmüş. O zayıf düşmüş şu an arkadaşlar. Biraz yorulmuş. Aa, Dogday geliyor gene. Ne oldu? Onu geri istiyorum diyor. Ben yerleştireceğim diyor.
Okay, I see the pressure plate.
Tamam.
The A over there.
Pressure plate. Bu tabakaya yerleştireceğim diyor. Pressure plate basınç plakasına. Evet. Basınç plakasına yerleştirecekmiş arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım. Hadi şunu bir yerleştirin. Ne olacağını merak ettim. 4 bataryayı buldular.
What if Logan
Aynen 4 bataryayı buldular, yerleştirdiler. 3 tane kutuyu da yerleştirdiler şu an. S harfi yok mu?
D S wait, wait, wait.
D. S. Bir dakika. X. Yanlış kutuyu bulmuşlar.
Get this to work.
There's the batteries.
Aa, yanlış kutu ya da yanlış pressure plate, yani basınç plakası. Ne oldu bilmiyorum.
Not good.
It's not good diyor. Tamam. Adam Aa!
Wait, I have an idea. I have an idea.
Dogday adamı öldürdü. Hayır. Hani bunlar arkadaşlar? Abi çocuğu da kovalıyor gene. Çocuğu uyandırdılar, çocuğu gene kovalıyor. Dur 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 dur. Dur. Ne oldu? Aa. Dogday ile spor yapmaya başladılar. Şey yaptılar. Hangimiz daha çok kaldırabilir diye yarışma challenge yaptılar kendi arasında. A harfini buldular. Orada ne var? Üstünü kapattılar.
I think that's a good idea. Let's see.
İyi bir fikir diyor. Ben fikri unuttum. A.
It works! Okay, it worked. Okay.
A harfinin üstünü başka bir şeyle kapatıp üstüne bloğu koydular ve işe yaradı. Dolandırdılar.
Backpack too.
Oyunu bozdular. Oyunu kandırdılar. Hile açtılar resmen. Ana tamam, bu adam öldü.
I heard
Onu bayağıdır duymadım diyor. Noel no neyse adı.
that's a really dangerous arm. What?
<laughs>
That's a dangerous arm.
Merhaba.
Remember when it choked you?
O tehlikeli bir kol, dikkat et diyor.
Oh my gosh.
Dog Day mi? Aa, Dog Day gelmiş.
Wait, is she window washing with Booty?
Ne yapıyor?
Or is he...
Yoksa camı yıkıyor diyor.
Oh, there he goes. Brother is twerking on the window.
Windows'a <laughs> neyse, anlamadım. Arkadaşlar çocuğun kamerası az önce düştü ya, sanırım bozuldu. Netlemiyor şu an kamerası. Baksanıza. Heh, düzeldi. Adam böyle ölmüş. Böyle kalmış, öyle ölmüş. Uyandırsanız o adamı. Şimdi her şey bitti bu arada. 4 tane bataryaya da bağladılar. 3 tane kutuyu da koydular. Her şey işe yaradı. Peki şimdi ne olacak? Oyunu kazandılar mı yani? Ve adam öldü. Adamı uyandırsanıza. O Dogday top attı adamlara.
Get out of here. Why is the door
Hadi buradan çıkmamız lazım diyor. Kapı nerede? Kapı hala kilitli diyor. Ha, bunları yapınca kapı açılacakmış. Kapıdan kaçabileceklermiş.
the ball?
Ama kapı hala kilitli diyor. Basketbol oynuyor köpek diyor. Allah Allah. İyi bir fikir. Hadi bakalım. Git. Aa, köpeğe topu attı ve git o topu al getir dedi. Aa, işe yaradı lan gerçekten. Hani köpekler top atınca topu geri getirir ya. Dog Day'e de aynısını yaptılar. Hadi köpek topu al gel dediler.
The green my electricity.
O şekilde. <laughs> Öyle yaptılar. Ne yapıyor bu? Bir el mel taktı kendine.
Belly, I literally put it there.
Tamam.
Wait, what the?
Şu adamı uyandırsanız artık.
His hand.
Neden uyandırmıyorsun? Adamın karnında bir el var.
Hi.
Hay, merhaba.
You like head scratches? <gasps> We could scratch the
Şu adamı uyandırsanız artık. Neden uyandırmıyorsunuz?
Put it
Çocuğu uyandırdılar, adamı uyandırmıyorlar. Neden?
Which hand? Left hand on that one, and then look, the right hand needs to reach all the way over to there.
Aa, elleri oraya taratması mı gerekiyor? Ha, bir oraya bir oraya, ikisine de aynı anda basması gerekiyor sanırım. Hadi bakalım yap.
Wait, what if I use the pole thing we saw? <gasps> Logan!
Yapsanıza.
To where she can just put the hand on.
Neden yapmıyorsunuz?
Maybe that will work. Okay, Lana, put this hand on.
Ha, eli oraya koyacak. Oraya da ışınla.
It's working!
Aa, işe yaradı da.
Did. Yes! Good job!
Tamam, iyi işte.
The door! Let's get out of here!
Hadi çıkalım buradan. Kapının kilidi açıldı diyor. Aa, başardılar gerçekten. Kapıdan çıkmaya başardılar. Tokyo'da da arkalarından koştu sadece. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ki bundan sonraki videoları kaçırmayın. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.